Cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere şans oyunları bölüm 2 ile karşınızdayım. Bu arada Destan'a veda ettik. Tamamen Destan'daki karakteri bozduk. Birazcık da video atamamın sebepleri var. Onları bir sonraki videoda ev vlog videosu şeklinde gelecektir. Yani ortamı falan ayarlamak bayağı bir uzun sürdü. O yüzden de Destan'daki karakteri falan bozduk. Ortaya karışık bir şeyler yaptık. İnşallah bir sonraki bölüme toplayıp bomba gibi bir dış çekimle geleceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bu bölüm neler yapacağız abi? Bir önceki bölümde bir GB ile başlamıştık. Biliyorsunuz ki Silver Game bizi çok mutlu etmişti. İzlemeyenler bu videonun sonuna koyacağım abi. Linki oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. 113 M paramız, 3 adet buz, bir tane Iron Bow, bir de DS'miz var. DS'yi şöyle takalım da birazcık şekil olsun çarımız. Hatta şöyle kalsın abi. Şimdi diyorum ki ben bir önceki bölümde slot taşı kırmıştık ve çıkanları upgrade ettik. Güzel sonuçtu bana sorarsanız. Ardından da Silver Game'le yolumuzu zaten bulmuştuk. Bu sefer de diyorum ki ben şurada galiba yanlış görmediysem neredeydi abi o? Vuraç taşı görmüştüm. Evet, yok, nerede abi, bir saniye. Evet, vuraç taşları görmüştüm. 917K'ya. Bunlardan kırmak istiyorum bir 30-40 adet, tam emin değilim. Dilerseniz ben şunlarda bir en ucuzunu bulayım. Bir 30 tane 40 tane bir alalım. Ardından jeneratörün başında kırarken görüşürüz. Evet, şöyle 67 Zonguldak'ın plakasını yakalayalım istedim. Biliyorsunuz ki ben Zonguldaklıyım. 67 adet 917K'dan aldık abi. Dilerseniz müzik eşliğinde başlayayım. İyi drop aldıkça ara ara görüşürüz.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise.
Evet, gördüğünüz üzere pek fazla kayda değer bir şey yok. Şimdi ben şu üstümü başımı bir toplayayım. Ayrıyetten shell'leri bir ayarlayayım. Shell'leri kıralım. Maalesef shell'lerimizden herhangi bir drop yok. Silver bar atmıştı. Onu gittim abi Sundras'e sattım. Ezik buz ve ayrıyetten normal busları çektim. Şu anda hazırız. Herhangi bir sıkıntımız yok. Peki 67 taneden unik olarak bir tek Holy ile bir tane Hellblood attı. Onun haricinde şunları basma gereği duymadım. eBay'de ezik busla atmak istiyorum. Ardından da shell'lerle devam edeceğim. Buradan bir tane artı 7, yani eBay ile Raptor veya ikisinden bir tanesi artı 7 çıkarsa bizim için güzel olacaktır. Ulan bu da geçer gider. 4 falan 5 falan oldu da 5'e kadar atacağım abi ya. Normal busla atmam. Tamam, yandın. Şimdi bir tane ayaklık abi, sırayı bozmayacağım. Şöyle sıradan başlayalım. Yandıkça yukarıdaki silahları atmaya başlayacağım abi. Tamam, bir tane yandı. En değerlisi her zaman olduğu gibi Raptor. eBay galiba 70, özür dilerim 30 32M falan galiba, yanlış bilmiyorsam zaten bakarız. Geçen bölümde 33'e mi satmış, öyle bir şey olmuştu. Tamam, Raptor'umuz güzel. Artı 6 oldu. Kayıtta mıyız abi? Tamam, kayıttayız. Şimdi dilerseniz bir tane ayaklık shell. Şöyle 8 slotta direkt atacağım. Geçer mi acaba? Tamam, bu da yandı. Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi ikinci slot mu bir mi? Birinci slotta direkt abi şöyle enter'la atayım artı 6'ya. Ver bize koçum şunu. Ver hadi. Tamam, süperiz. Olması gereken her şey iyi gidiyor şu anda. Bunu sağ üst köşede şöyle direkt hiç beklemeyeceğim abi. Direkt atacağım. Şöyle seriden saldım. Hadi koçum sen de gel. Hiç fark etmez. Tamam, güzel. Gayet güzel. Şimdi içimden nedense şart geçti abi. Şartı şöyle direkt sallamak istedim. İnşallah gelirsin. Uuu, kötü oldu. Keşke bunu mu atsaydık? Bilmiyorum, içimden o geçtiği için onu salladım ya. Tamam. Şimdi 2, 4, 6, 8 parçadan 4 parçamız artı 6. Yanlış hesaplamış olabilirim. Uykudan uyandım çünkü. Şimdi ne yapalım abi? İlk önce Warrior ayaklığı şöyle sol altta. Hepsi yanabilir. Hepsi geçilebilir. Bir önceki bölümlerden benim upgrade'lerimi bilenler biliyor. 10 taneden artı 6'lardan 10 tane artı 6'dan 5 tane artı 7 de geçiriyoruz. 8 tane artı 7 de geçiriyoruz. Derken salladım. Tamamen şans. Tamam. Warrior ayaklık artı 7. Bunları basmamın sebebi hani ola ki bir sonraki şu anda 45'em var. Birkaç bir şey daha kıracağım. Şansımız yaver gider de 5-6 parça artı 7'ye basarız. Oradan 8'e doğru yürürüz gibi geliyor. Bunu alırlar mı bilmiyorum ama alacaklarından adım kadar eminim. Hani beklersem alacaklar. Şöyle Rogi'yi ayakla da salladık. Tamam.
Şimdi abi bana bu ikisini üst üste artı 7 verirsen müthiş olur. Kar etmiş olurum. 3 de artı 7 olursa müthiş olur. Abi bunu ben kendi sevdiğim şöyle orta slotu seviyorum, bilmiyorum. Orta slotta 3 adet preview atalım. Sonra abi 3'ten geriye sayıp sallayalım. İnşallah geçer de bölüm benim için zevkli olur. Bu bölümü her zaman çekmeyeceğim abi. Dediğim gibi 4-5 bölümde bir, daha doğrusu 2 haftada 3 haftada bir kere falan çekmeyi düşünüyorum. İnşallah geçer. Tamam, 3 tane attık galiba. 3, 2, 1 bıraktım. Ver be bize şunu be. Ver koçum be. Ver. Ver. Tamam, moral bozmak yok. Moral bozmak yok abi. Çünkü daha 45 emimiz var. Bir önceki bölümde de aynı senaryoyu izlemiştik. Eğer bu sefer de bu İB geçerse tatlı olur. Hadi koçum. 3'ten geriye saymıyorum abi. Direkt hissettiğim an basacağım. Geçersen tatlı olur be. Attım geçti. Yürüyeceğim. Yürüdüm. Bu da yandı. Tamam. Sağlık olsun. Şimdi dilerseniz 45 M'e ne yapabilirim onu düşünüyorum. Çünkü upgrade'de şansımız yok. Bir şey de kırdırdık. Artık ne yaparız? Şöyle ben bir iki, şöyle bir sağa sola bir bakayım ne yapabiliriz diye. Ondan sonra tekrardan kaydı açarım. Birazcık düşündüm. Relog bile attım abi. Şöyle şansımı denemek istiyorum. Bir tane dedim old takı deneyelim. Her zaman şöyle bir şansımı şu şekilde yani dizilişini şöyle yapıyorum. İlk önce EM 50 tane bundan, bir tane daha EM, 5 bundan, bir tane daha EM, bir adet de şöyle Soul Stone'yi koymak istedim. Bu yanarsa ne yaparım hiç bilmiyorum. Ama bir şeyler deneyeceğiz. 5, 4, 3, 2, 1 bıraktım. Tamam. Yandı. Buradan da şansımız yok. Şimdi ben birazcık şöyle bir etrafı bir dolanayım. Düşünüyorum bir şey mi bassak yoksa bir şey mi kırsak diye. Aklımda bir şeytanlık var. Hele ben bir şöyle bir sağa sola bir pazara bir bakayım. Bu bölümü büyük ihtimalle jeneratörün başına bitireceğiz gibi. Bu sefer de videonun başında fark ettim video kaydına bakarken glutton demişim. Ulan dedim acaba bir bu işaret mi? 35 tane glutton 828K'dan aldım. İki tane de slot luz taşı aldım abi. Bunları en son kıracağım. En azından bu bölümü dediğim gibi jeneratörün bölümünde kısa ve öz video olmuş olur.
About the bad nights. If for a second have you feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't Stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.
Şu Hellblot ile Holly'nin buylarına baktım. 1.5 M falan. Belki şansı dedim bize oradan şey çıkartır. Ne diyorlar ona? Hani bir Virnom taşı falan çıkar diye düşündüm. Çıkar mı? Çıkar abi. Bu atmaktansa madem bu şans oyunu bunları kıralım. En kötü belki yanlışlıkla bir tane şey atar. Siz söyleyin adını. Virnom taşı, Raum taşı atarsa iyi olur derken atar mı? Atmaz abi. Hellblot 3, 2, 1 bıraktım. Tamam, bir taş attı. Ne attı abi? Bal. Müthiş abi. Hemen ben bunu hatta şöyle ton atalım. Şuradaki arkadaşlar da buyu vardı. Fıtı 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 gidemiyorum işte. Ben onu yapamıyorum abi işte. Ama yapacağım onu. Şöyle gidelim. Bal taşı. Bal ne kadarmış? Bal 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 bal. Bal taşı yok. Allah Allah. Nebiros, Raum, Whitforce, bal. 2M222K. Buradaki arkadaş. 5M450K. Bak sen var ya, ah yalancı seni. O zaman <laughs> buradan bir ufak bir kar ettik. Şu balı bu arkadaşa atalım. Hadi seriden. Ha, bir tane de rage atmış. Bunu ben kırarım. Bir şey atarsa göstereyim. Bir tane bes alayım. Şunu açayım. Bunun upgrade'ine geçelim. Şimdi dedim ki Rosetta 1'e gireyim. Rosetta 1'de basmak istedim. Hani hep 2'de 2'de bastık. Belki şansımız dedim burada tutar. Buz almayı unutmuşum. Valla geçerse kalarsa sen gitti ben baktım diye <laughs> böyle bir karamsarlık içerisindeyim. İki tane de Weapon Breaker aldım. En azından önden bir şöyle yem olarak tabii kimi kandırıyorsak biz. Böyle önden atacağız sözde de. Geçecek de artı 6'ya falan. Ne yazmış adam? Demede kalın da benden aldı. Buz satılır 2M yazmış. <laughs> Ulan arkadaş ya, ne insanlar var ya. Abi müthiş işte. Şimdi DS'yi attım direkt abi. Direkt attım. Direkt attım. Hiç bekleme şansı yok. Tamam, güzel. Yeniden diriliş mi dersiniz? Vallahi bir tık heyecan yaptım ya. Şöyle Weapon Breaker'ı artı 6'ya salladım. Geçti mi? Geçti. O zaman Shell atıyorum abi. Shell'i de bıraktım sağ altta. Sen de mi geldin lan yoksa? Abi hissetmek başarmanın yarısı. Şimdi Weapon Breaker'ı 7'ye saldım gitti. Geliyor musun, yanıyor musun? Bu geldi, güzel. Şu sol altı, sağ altı ve sol altı kapatacağım. Durmayacağım abi. Shell ayaklı yanarsa basarız. Geçerse yine basacağız. Çünkü fazla uzatmanın bir anlamı yok. Şöyle 3'ten geriye sayıp atıyorum abi. 3, 2, 1 bıraktım. Sen de mi geldin yoksa?
Tamam, sen yandın. Olmasını istediğim her şey oldu abi. Ama bus yetmeyecek. Bus işine bir çözüm bulacağız. Bu yanarsa bir tane daha bir relok atacağız abi. Biz seve seve o ROSETTA 2'ye gideceğiz. Lafı da uzatmadan şöyle sallayalım. 3. slotta veriyor musun artı 5? Verdin. Artı 5'i veren artı 6'yı da verir diyorum. Atıyorum ton. Geçti mi acaba? Ne dersiniz? Geçmiş de olabilir, geçmemiş de olabilir. Şöyle Folk'a gidelim. Bankaya bakıyoruz. Hazır. Tamam. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Şimdi gene küllerimizden doğduk ha. Doğru değil mi? Artı 6 DS var. Ben şimdi bunları pazara koyacağım. Bu bölümün kapanışını burada yapalım. İnşallah siz bu bölüme güzel bir beğeni atarsınız. Hemen ben bunun ikincisini çekmeye çalışırım. Özür dilerim. Üçüncüsünü çekmeye çalışırım. Dediğim gibi Allah nasip ederse ev vlog videosu gelecek. Ondan da haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza giderse de videoya like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.